Merhabalar, ben Emir. Şu an İtalya'nın kuzeyinde, Milano'da IULM Üniversitesi'ndeyiz. Şu an ana kampüsün direkt önündeyiz. Birazcık size buraları tanıtacağım ve okulu gezdireceğim. Evet, şu an bu haritanın karşısındayız. Bu haritadan okulun etrafında bayağı bir var. Ben ilk günlerde bayağı bir zorlanıyordum çünkü dersler nerede, sınıflar nerede falan gibisinden. Bu bayağı faydalı oluyor. Şu an biz buradayız zaten. You are here. IULM 1 daha önceki şeyin önündeyiz. Burası direkt ana binası okulun. Genellikle çoğu dersler burada oluyor. İlk sene öğrencileri için yani belki 2 ve 3 farklıdır. Onu daha bilmiyorum. Ana dersler burada oluyor. Burada iki tane güzel kafeterya var. Kütüphane dediğim gibi bunun içinde. Bütün admission office, sekreterya, işte IT, burslarla alakalı departmanlar, yani okulla alakalı bulabileceğiniz çoğu şey bunun içinde. IULM 6'da da hemen şu sağ tarafta kalıyor zaten. Orada da güzel küçük bir fitness var. Eğer böyle spor yapmaya meraklı olan arkadaşlar gelip ders arası, derslerden sonra, yani saatleri falan da esnek bildiğim kadarıyla. Fitness, auditorium, yine tekrar başka bir tane daha kafeterya daha gibi bir alan IULM 6. Bu okulun geri kalan diğer tarafları, şu arka taraflarında genellikle yurtlar bulunuyor. Yani öğrencilerin yurtları da bu okulda kalan, yani okul yurdu olarak okulun yakınında. Ama tabii ki başka yurtlarda da düşünülebilir, başka yurtlarda da kalınabilir. Ama yine böyle bir opsiyon da bulunuyor. Onun dışında IULM 5, o da hemen zaten böyle bir ortadan bir cadde geçiyor. Hepsi aynı caddenin üstünde gibi. Burada da genellikle sınavlara giriliyor gibi denebilir. Bu sol tarafımda gördüğünüz zaten library, study room aslında daha çok. Kütüphaneden çok, içeride çok fazla kitap yok da insanların rahat rahat, sessiz, sakin bir şekilde ders çalışabileceği alanlar da mevcut. Bir katta daha var ya, bunlar iki tane var total. Böyle güzel bir alan.
Böyle küçük kısa bir video bakarız. Evet, şu an IULM 1'in içindeki en büyük sınıflardan bir tanesindeyiz. Bizim ana Corporate Communication'ın bütün çoğu bölüm dersi bu sınıflarda oluyor yani. Bu büyük kapasiteli sınıflarda. 200 kişi çünkü bölüm. Ona bahsetmiştim. Bu alana gayet rahat herkes sığabiliyor. Hatta bazı günler çok kalabalık. Bütün katılım şeyse bazı kişiler ayaktan bile <laughs> takip ettiği oluyor yani. O kadar bir kalabalık bir katılım olduğu zaman. Ama çoğu zaman, yani bunu bir kere yaşadım ben hayatımda ama çoğu zaman rahatlıkla herkes sığabiliyor. Hoca zaten orada, güzel mikrofonu var. Ses sistemleriyle birlikte iyi bir amfi ortamı oluşuyor yani.
Questo comunque.
Şu an IULM restoranın önündeyiz. İki tane o kafeteryadan ayrı olarak en büyük restoran alanı burası. İnsanlar rahatlıkla işte ızgara bölümü, sağlıklı beslenme bölümü, yani 3 farklı istasyon gibi düşünebiliriz. Tepsisini alıp oralardan alıp sonra kasaya gidip yediği kadar neyse şeyi, o şeyi ödeyip geçip rahatlıkla yemeğini yiyebiliyor. Böyle güzel bir alan. Evet, şu anda okulun kitap mağazasının önündeyiz. Kütüphanelerden ayrı olarak burada da herhangi roman, sevdiğiniz kitaplar, her türlü tarz şeyler bulunabiliyor. Aynı zamanda ders materyalleri, hocaların söylediği kitaplar eğer PDF olmazsa onlar da buradan alınabiliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an kampüs turumuz bitti. Kampüs bu şekilde. Umarım bu bilgiler size faydalı olur. Merak eden arkadaşlara, ailelere, herkes IULM'a bekleriz yani. Detaylı bilgiler için de Pisa Edu ve Instagram hesapları dahil YouTube'dan bilgiler alabilirsiniz.
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu. Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu. Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu. Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.